Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Azra? Ne yapıyoruz?
Oyuncakçıdayız. Bakalım neler varmış. Yazel. Gel anneciğim, bak bak.
Anne bak.
Çamaşır makinesi. O neymiş?
Koyu pembe.
Bakayım Yazel. Ne kadarmış onların fiyatları anneciğim? 45 TL arkadaşlar. Bebeklere bakalım.
Yapsana be.
Anne bak bu 30 lira.
Ne yapıyorsun Mehmet?
Bu 30 lira.
Bu nedir ya?
Sat.
50. Bak 45.
Ha, anne.
Bakayım Yazel. Çok tatlılar bunlar.
Anne Honda'nın da uzaktan kumandalı arabası çıkmış.
Yazel. Elsalı değil mi Yazel?
Evet. Elsa ve Anna. İkisi de. Aa, bu da kara kedi.
Anne.
Kara kedi. Kara kedi düştü. <laughs>
Ay.
Anne bak. Honda'nın da arabasını yapmışlar vay be.
Bakayım.
Ha, evet çok güzelmiş.
Uzaktan kumandalı.
Oo, çok kötü.
<laughs> Tabii Yazel kendisine göre bakıyor. Abicimiz kendisine göre bakıyor.
Aa, bu 16 lira.
Bu ne kadar güzelmiş Yazel böyle.
Bu da 28.
Fiyatları da uygun arkadaşlar bu arada oyuncakların.
Bu da 30. Aa, bu da 25. 26. Aa, 3 yaş. Ay, benim uygun değil. 22.
Anne.
Aa, 10 lira, 10 lira.
Stres küplerine bak.
Yazel.
50 lira.
Anne stres küplerine bak.
Evet.
Anne stres küplerine bak.
Stres küpleri de güzelmiş.
Uf. İğrenç.
Büyük.
Mehmet aslında var ya, bundan senin vardı galiba küçük olandan değil mi?
Küçük olanlar var da.
Büyüğü vardı ama onun büyük hali.
Evet. Kırdım. Sinirlendim, kırdım hemen.
Oo. Dikiş makinesi arkadaşlar.
Anne, farenin burada ne işi var?
Mouse mu?
Hı hı.
Bilmem ne işi var. Yolunu şaşırtmış galiba, oyuncak kutusuna girmiş.
Ama diğer kısmında var.
Mikser. Süpürge. Yazel'e bir tane hediyemiz olacak bugün.
Hı?
İstediğinden alabilir. Ne için Yazel?
Bunda.
Yazel'in süt dişi çıktı.
Şimdi
Ay!
kediler de bana 20 lira getirdi.
Bayağıdır bekliyorduk süt dişinin çıkmasını.
Anne bak, bunu böyle oluyor. Bunun şeyine basıyorsun, böyle yanıyor.
Hangisi anneciğim? Ocak mı?
Bak burada da var.
Bakayım, çok güzelmiş.
Bu kırmızısı.
Anne.
Evet, mutfak. Barbie mutfak.
Anne.
Efendim anneciğim. Mehmet neredesin?
Anne, lol
Buradayım.
Gördüm.
bebekler.
Anne 27 liraymış.
25 lira çok çok.
Memo'yu da tabii ki bir şeyler alacağız.
Alabiliriz biz bu lol bebeği.
Anne ben slime malzemelerini alabilir miyim?
Bakalım başka loller de var Yazel.
Anne, alabiliriz.
Ya. Lol lol diye çıldırıyoruz zaten. Aa, bu da çok güzelmiş Yazel. Pizza. Pizza dilimleri.
Anne, Alırım.
Mutfak araç gereçleri sepet halinde.
Birisine hediye etsem.
Wow.
Evet, zaten ben sana hediye alacağım bir tane anneciğim. Örümcek adamlar. Mehmet sen ne istiyorsun? Tabii Mehmet daha tarzı başka şeylere bakıyor.
Ben
Bakın.
Evet.
Yere yatmış sürünüyorlar.
Ay Yazel, burada ütü de var.
Oh. Bundan benden vardı
ne istiyorum?
Her şey kızlara göre ya.
ama kaybol.
Kız çocuklar için neler var.
Anne ben ne istiyorum biliyor musun?
Hii, ne kadar güzel oyuncaklar var arkadaşlar böyle.
Bakın içine de.
Bak. Ben bunu istiyorum. Bak.
Gelin.
Ya şu da çok güzel ama çok beğendim bunu.
20, 35 lira.
Evet, 35 TL. O neymiş Yazel?
50.
Bakalım mı?
Bakalım.
Neymiş anneciğim bu?
Bu miniş cici bir şey gibi bir şey ama.
Evet, miniş gibi.
Evet ama.
Mini miniler.
Anne bak. Ben bunu istiyorum.
Bakayım anneciğim. Şimdi Mehmet'in tarafına geçelim.
Biz bunu alabiliriz.
Burası erkek çocuk bölümü. Tabi burada birazcık zeka oyunları da var. Denge oyunları.
Zaten buranın yarısı fazlası.
Evet.
Ne? Aa, domino taşları. Anne bak domino taşları.
Bakalım. Aa, çok keyifli aslında. Bir gün oynayalım alıp da. Bakalım.
85 liraymış.
Evet. Bakalım. 85 TL çık arkadaşlar.
Cik.
Cik yani. Hiçbir şey değil. <laughs> Yani.
Magix.
Bu oyun değişikmiş.
Cik takısını unutmayın.
Aynen öyle anneciğim. Burada var. Mehmet burada var ya. Sana göre pek bir şey yok.
Evet, hiçbir şey yok benim.
Bence de.
Tek ne var biliyor musun?
Senin oynayacakların denge oyunu, zeka oyunları.
Biliyor musun?
Evet, böyle oyunlar olabilir.
Şu var, bu var. Şu var, bu var, bu var.
Evet evet. Bunlar.
Bu var, şu var.
Bence de anneciğim sana göre pek
Şu var. <laughs>
bulamadık yani.
Anne drone. Anne yukarı bak, ev var.
Aa evet.
Bak anne drone. Bana almıştınız ya.
Babam bir tane almıştı sana değil mi? Evet.
Evde
Babamız almıştı.
dışarıda
Birkaç
Bunu mu?
uçurduk.
uçurduk. Çok eğlenmiştik.
Evet. Ama geri verdik yasak olduğu için.
Yasak olduğu için geri verdik. Aynen öyle.
Arkadaşlar sakın boşuna almayın drone'u.
Bir iki yani evde yaptık, denedik. Baktık yasakmış. Geri iade yapmıştık.
Bana bunu al 10, bir dakika, bana bundan alacaksın. Kaç liraymış? 15 lira, hiçbir şey.
Çok güzel evler var. Barbie evleri. Merdivenli. Mehmet, masken bu arada çok güzel. Arkadaşların hep istiyor ama.
Joker'in kendisini severim.
Neyse alalım onlara bir günde. Bulursak, kaldıysa eğer.
Filan.
Yazel. O ne anneciğim?
Aslan, aslan.
Oo.
Ana aslanın kuyruğuna tutup arkadaşlar böyle çevirebilirsiniz.
Mehmet ne yapıyorsun anneciğim ya?
Aslanı idam ediyoruz arkadaşlar.
Barbie evleri de varmış. Bakalım Yazel. Meyveler de varmış burada.
25 lira.
Bakalım meyveciklere.
Anne şey.
Domates.
Anne.
Domates, havuç, limon, incir, biber.
Aslan silah olarak kullanan ben.
Hadi.
Bunlar ne oluyor Yazel?
Ha?
Yumurta mı ne bunlar?
Evet, yumurta için ne
Puzzle'mış.
Puzzle değil ki.
yapar?
Yumurta.
Puzzle yazıyor mu? Puzzle yazıyor.
Hayır. Ha, puzzle ciddi ciddi puzzle.
Anlamadım. Eşleştiriyorlar galiba onları. Böyle olabilir.
Bunu küçük bebekler için alabilirsiniz arkadaşlar.
Bence de evet, küçük bebeklerin zeka için, zeka gelişimi için olabilir.
<laughs>
Yazel gel bakalım, gözlükler varmış Yazel burada. Yazel.
Anne.
Düşürdük ve kaldırıyoruz.
Tabii ki de biz yapmadık. <laughs> Bunu periler itti böyle.
<laughs> Yazel şunu tak bakalım. Tabii Yazel'in gözlüğü numaralı.
Anne hırsızlar için çok güzel bir şey.
Ay Yazel <laughs> çok değişik oldu.
Aa, kumbaraymış bu. Kameraya benzemiyor ama anne baksana bak.
Anne bunu.
Evet, gizli kutu.
Arkasına mandal var.
Yazel şu da çok tatlıymış. Morlu. Mavili olan var. Şeffaf var. Yuvarlak var Yazel, taksana yuvarlaktan. Bakalım yakışacak mı Yazel'e? Taktın mı? Ta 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 tam. <laughs> Çok yakıştı Yazel sana.
Evet.
Evet.
Bunlar tutacağım bir de.
Arkadaşlar burası çok güzel bir dükkan. Böyle. Ne ararsanız var.
Anne. Anne. Anne bak.
Biz eğleniyoruz böyle. Aa, burada da güzel büyükler için gözlükler varmış. Stickerlar, yapıştırıcılar.
Anne nasıl olmuşum? Anne.
Tutacaklara bayıldım ya Mehmet.
Şu Beşiktaşlıya ne demeli peki?
Mandallara bak ya, çok güzel.
Şu Beşiktaşlıya ne demeli?
Evet, Beşiktaşlısı var.
Efsane ya.
Çiçekli kızlara göre. Erkeklere göre çok güzel ya.
Anne bakar mısın?
Bayıldım gerçekten. Ay bir bakalım Yazel'e. Ta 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 tam. Yazel çok güzel çıkmışsın anneciğim.
Tabii ki de güzel olacak.
Evet, bence de güzel olacağım. Seni yaramaz Yazel.
Anne daha sonra slime malzemeleri alalım mı?
Evet, zaten bugünkü amacımız birazcık da o arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın slime videosu gelecek.
Evet, yarın ya da diğer gün olabilir.
Aynen.
Bir hazırlayalım videomuzu. Yazel, Yazel ne oldu, sen kimsin? Kızım, kızım ele geçirmişler.
Annem bunu aldı.
Evet, bizim ondan vardı. Yeşil maskemiz var Yazel.
Var. Bakın.
Hindistan'daki kızların bilezikleri gibi Yazel.
Anne sen ana bundan alacaksın.
Taksana bir anneciğim koluna. Tak bakalım. İşte budur. Bir tek elbiseler eksik. Sarı. <laughs> Takıyorlar böyle, takıp takıştırıyorlar.
Bak anne.
Biz bir ara çok izliyorduk onların filmlerini.
Bunu elim.
Sonra bıraktık. Müslümanlara eziyet ettikleri için oradaki bazı insanlar, biz de artık izlemiyoruz o yüzden. Değil mi Yazel?
Evet.
Eziyet ve zulme karşıyız değil mi?
Bak anne.
İnsanlara ve hayvanlara yapılan her şeye karşıyız arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın o kadar güçlüyüm ki bu topu şimdi küçücük yapacağım.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz böyle eğleniyoruz.
Pamuktu.
Alışveriş yapıp eve gideceğiz. Abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Evet.
Bizimle beraber olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.